Bozok yiğitlerinin diyarı Yozgat, 21 yılda eser ve hizmet siyasetiyle gelişti. Yozgat'a ulaşım kolaylaştırıldı. Bölünmüş yollar, il yolları, köprüler, kavşaklar, tüneller, geçitler yapıldı. Yüksek hızlı tren Yozgat'ın hızına hız kattı. Demiryolu ağı yenilendi. Yozgat Havalimanı ile ulaşımda yeni bir aşamaya geçecek.
Coğrafyamızın kilit taşı, medeniyetimizin mühürü, istikbalimizin teminatı olan Yozgat.
Yozgat sağlık alanında modern tesislere kavuştu. 475 yatak kapasiteli Yozgat Şehir Hastanesi kente çağ atlatan hizmetleri ve yepyeni bir sağlık hizmeti anlayışını getirdi. Poliklinikler, aile sağlığı merkezleri Yozgat'a kazandırıldı. 2006 yılında kurulan Bozok Üniversitesi'nin imkanları genişletildi. Yozgat'ta eğitim gören öğrenci sayısı her geçen yıl arttı. Yozgat'a gelen öğrencilerin barınmaları için kaliteli, güvenli KYK yurtları inşa edildi. Yozgat'ın çocukları için yeni okul binaları, derslikler, kütüphaneler, okullara spor salonları yapıldı.
Biz Yozgat'ı sadece sevmekle kalmadık. Yatırımlarımızla, hizmetlerimizle ona layık olmaya da çalıştık.
Yozgat'ta şampiyonlar yetişmesi için spor altyapısı geliştirildi. 2500 seyirci kapasiteli Rıza Kayaalp Spor Salonu, kapalı yüzme havuzu, Yozgat Spor Vadisi başta olmak üzere birçok branşta tesis inşa edildi. Gençlik, kültür ve sanat merkezleriyle Yozgat'taki sosyal imkanlar arttı. Bir yandan da TOKİ Yozgat'a sağlam, konforlu toplu konutlar inşa etti. Yozgat'a milli parklar, yeşil alanlar, millet bahçeleri kazandırıldı. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Roma Hamamı başta olmak üzere Yozgat'ın tarihi mirasları korundu, restorasyonlar yapıldı.
Göl yerinden su eksik olmaz sözünde olduğu gibi yiğitleri eksik olmayan, hep kahramanlar yetiştiren Yozgat.
Yozgat'a barajlar, göletler, sulama ve taşkın koruma tesisleri, enerji tesisleri yapıldı. Tarım arazilerinin sulanması ve verim artışı için destekler sağlandı. Yozgat, Türkiye Yüzyılı hedeflerine doğru kararlı yürüyüşüne devam edecek.
İşte benim yoldaşım, gönüldaşım, kader arkadaşım Yozgat budur.